TESKİ'nin işte e, Atikup düğün salonu önünde yapmış olduğu o çok güzel çözümsel çalışmayı konuştuk.
Ha TESKİ yani
E,
konuştuk da yani e, işte asıl ama ana soruna girmek lazım. Onlar detay sorunlar. Hani önemli sorunlar ama detay sorunlar. Eğer hani belli periyotlarda vatandaşa, basına bilgi verseler vatandaşa da bilgi vermiş olacaklar.
e, tabii, tabii.
Yani vatandaşın da katılacağı, tabii şimdi pandemiden dolayı diyeceksiniz ama basına bir araya gelebilirsiniz. Mesafeli oturtursunuz. Büyük büyük e, şeyler yap e, var, e, söyleyin şunu, tiyatro salonları var.
Salonlar var tabii, kullanılabilir.
E, şeyde o eski hani şey Cumhuriyet Parkı'nın oradaki halk eğitim. Yapın orada. E, Çorlu basınıyla üç ayda bir Çorlu basını, Çerkezköy basını, yani belli periyotlarda basını toplayın. Daire başkanları kendi ulaşımla ilgili mesela.
Tabii yani ulaşımda sıkıntı, siz yani geçen programda konuştuğumuz e, kaybolan on beş <laughs> tane otobüsümüz nerede?
Ulaşım çok ciddi bir sorun. Evet. Nerede? Yani nüfus çoğalıyor, araç azalıyor yani.
Yani bununla ilgili Tekirdağ Büyükşehir e, yani U K M bir çalışma yapıyor mu? Tekulaş bununla ilgili bir çalışma yapıyor mu? Çorlu'nun kaybolan on beş tane otobüsü var. Kimde bu on beş tane otobüs?
Yani zam yapıyorsunuz otobüs ücretlerine ama e, bakın gidin lütfen duraklara gidin. Hani hep konuştuğumuz bir şey. Duraklara gidin. Gün içerisinde özellikle servis saatlerinde saat üç yani on beş, on beşe yakın iki ile üç arası.
Hı hı.
Gidin e, yani o durakların halini görün. O insanların halini görün. Çünkü otobüs ayakta yolcu almayacağı için e, kadının bir tanesi geçenlerde isyan ediyor. Markete çıkıyorum, alışveriş yapacağım. Otobüs durağında bas bas bağırıyor. Diyor ki ben üçüncü otobüs geçti ve binemedim.
Oo.
Ben anneme gideceğim yani yatalak ben ne yapacağım şimdi diyor. Cebimde param yok, yoksa param olsa taksiye bineceğim. Yani bu nasıl iş falan diyor. E peki tamam, pandemi koşulları şu anda durum çok ağır.
Çok ağır.
Bugün saat on beşte de e, Bakanlar Kurulu bununla ilgili e, bir yeni kararlar gelecek.
Evet. Yeni kararları belki çıkarabilir.
Tamam, bunların hepsini kabul ediyoruz biz zaten. Zam yaptınız, otobüs şeyi düşürdünüz. E otobüs sayısı, nüfus yükseldi, otobüs sayısı düştü. Bu nasıl iş yani?
Tabii işte burada bir ters orantı var.
Hani ters orantı, aynen.
Yani ters orantı var. Burada e, nüfusla beraber, artışla beraber bizim otobüs sayılarımız artması gerekiyorken e, şimdi kaybımız var.
on beş otobüsümüz yok ortada. <laughs> Evet.
Dediğim gibi ben gerçekten hani merak ediyorum, on beş otobüsü kim nerede ne yaptı? Hani e, çöplüğe mi atıldı?
Ya Çorlu il olmazsa çözülmez bu. Bak ben yine söylüyorum başına. Bu Çorlu bir kere üvey evlat muamelesi görmeye büyükşehir nezdinde devam ediyor. Çorlu il olmalı. Net.
Hı hı.
Olmadığı halde, çünkü bizim Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Sarıkurt da pek bir sessiz. Hani ona da e, yani artık o da isyana başlamış galiba. Geçtiğimiz günlerde bir gazeteci dostum yazmıştı sayfasında.
Valla ben me- Büyükşehir Meclisi'ni dinlediğimde hani Ahmet Başkan ilk defa e, sesini çıkardığını gördüm ya da ben yanlış ilk defa gördüm.
İşte yavaş yavaş ona da tak etti galiba artık yani.
E, ama tak etmeli ya, şimdi biz niye seçiyoruz? Çorlu'da, Çorlu'daki yöneticileri niye seçtik? Tekirdağ'da sesimizi duyursunlar diye seçtik. Şimdi Tekirdağ'a gidip sus pus oturulacaksa e, herkes evinde oturuyor zaten, gitmemize gerek yoktu.
Aynen öyle.
Yani biz buradaki sorunları zaten Çorlu Belediye Meclisi'nde konuşulmuyor mu? Bu sorunlar Büyükşehir'e aktarılmıyor mu? Yani gidilmesi gereken e, silsile o şekilde. Çorlu Belediyesi Meclisi'nde Çorlu'nun gündemi konuşulur, Çorlu'nun sorunları konuşulur, çözümleri, yapılabilecekleri, Büyükşehir'in yapması gereken görevler konuşulur.
Hı hı.
Büyükşehir Meclisi'nde de buradan seçtiğimiz e, Büyükşehir Belediye Meclis üyeleri orada konuşur.
Hı hı.
Konuşmalı, yazılı sunmalı. Ben her zaman diyorum sözlü değil, yazılı sunulacak ki yazılı cevap alınabilsin.
Hı hı.
Ne yapılıyor? Şimdi yazılı cevap aldığınızda ne yapacaksınız? Bize e, tüm medya mensuplarına göndereceksiniz.
Göndereceksiniz.
İşte sorumuz bu, cevabımız da bu. Ama şimdi öbür türlü sözlü sorduğunuz zaman evet belki bu kayıtlara giriyor, tutanaklara giriyor. Ama siz kamera karşısında oldu ki benim işim var, seyredemiyorum.
Hı hı.
Sonradan nasıl bileceğim Çorlu için ne konuştunuz ve ne yaptınız? Ben şunu istiyorum ya.
Ya ben vatandaşın da çok duyarlı olduğunu düşünmüyorum Sema Nur Hanım. Yani ben vatandaşımız da bizim duyarsız. Eğer duyarlı ol- olsalardı bugüne kadar birçok şey hallolurdu bana göre. Yani biz kapıyı çalıp, bak az önce Abdurrahim güzel bir şey söylemiş.
Ben öyle düşünmüyorum.
Biz e, gerçekten çok özür diliyorum ama hani e, o, o kelimeyi de kullanmayayım diye onun yerine ne kullanırım onu da bilemiyorum şimdi. Kelime de bulamadım. Ama kullandığı kelime tam cuk oturmuş. Biz e, yani... Ee, işte seçtik, seçtiğimiz insanlara el pençe divan duran bir toplumuz. Eleştirmekten uzağız, korkan bir, bir, ins- bir insan topluluğu haline geldik. Yani bizim şu konuştuklarımızı birçok gazeteci arkadaşımız konuşmuyor. Konuşan var, konuşmayan var. Konuşmuyor, konuşamıyor.
E, o zaman bulunduğumuz şeyden hep şikayet ediyorsak ve çözüme ulaştırtamıyorsak bunu nasıl, nerede konuşacağız?
Ama yani
Evde senle işte kahve içerken mi?
bir faydası yok, bir faydası yok.
Yani kendi kendimize mi konuşacağız?
Aynen, aynen.
Biz bunu dediğimiz gibi biz konuşacağız burada, ekran karşısında. Bizim konuştuklarımızı duyan çok değerli Çorlu yöneticileri e, konuşacak, çözüm bulacak, gerekiyorsa Tekirdağ Büyükşehir'in kapısını çalacak.
Ay, ay.
Hatta hep diyoruz ya, yani bizim oraya Ankara'ya gönderdiğimiz vekillerimiz var, temsilcilerimiz var. Onlarla irtibata geçecek, bakanlarla irtibata geçecek.
Semanur Hanım, şimdi şöyle, vatandaş vatandaş belediye başkanı, Çorlu Belediye Başkanı sıkıştıracak.
Çorlu için ne yapılması gerekiyorsa artık yapılacak.
Belediye başkanı da o bu durumda güçlenecek. Gidecek büyükşehirin kapısına, diyecek ki benim vatandaşım benim kapıma geliyor, bu hizmetler niye yapılmıyor diye soruyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Hadi bakalım benim Çorlu'ma bu hizmeti vermek zorundasın. on beş otobüsümü mü aldın? Bana yirmi beş otobüs vermek zorundasın.
Hı hı.
iki bin on dört yılında benim nüfusum buydu. Bugün bu işte hani otobüs sayısı neye göre veriliyorsa ben yirmi otobüs, yirmi beş otobüs neyse ben bekliyorum.
Hı hı.
Derhal Çorlu'ya gelmeli diyecek, demeli.
Valla Tekirdağ besleyen, oy olarak da besleyen, işte parasal olarak da besleyen bir Çorlu var ve görmezden gelinen bir Çorlu var. Bizim en çok hani rahatsızlık duyduğumuz nokta bu. Ya oy potansiyeli bizim oylarımızda seçilen bir e, yönetim orada. Oy çokluğu çünkü Çorlu'da. Bakın şeylere, seçim oranlarına. E geliyorsunuz maddi olarak da destekleyen, işte zamanında özellikle iki bin on dörtte Büyükşehir Yasası'yla birlikte bütün kaynaklarımızı Tekirdağ Büyükşehir'e verdik. Bütün maddi kaynaklarımızı Tekirdağ Büyükşehir'e verdik.
E işte otobüsleri de vermişiz.
Verdik. Vermek zorundayız. Kanun böyle diyor. Buna ilgili bir şey yok.
Yok yok tamam, sıkıntı yok orada.
Ama bundan sonra hala Çorlu'ya eksik hizmet, eksik muamele görülüyorsa o zaman hata önce kendimize bakacağız. Çorlu Belediyesi ilk önce kendine bakacak. Ben ne yapmıyorum? Ben Tekirdağ Büyükşehir'e gidip ne yapmıyorum? Ankara'ya gidip ne yapmıyorum? Evet, çok güzel şeyler yapmaya çalışıyor. Kendince işte taklar kuruyor. Tamam, bunlar da olsun. Bunlar da yapılsın. Ama önceliklerimiz farklıyken e, bunlara hani para harcamak, zaman harcamak, görsel harcamak bana göre e, biraz ters kalıyor.
Evet, artık toparlayalım mı? Artık yavaş yavaş var mı atladığımız konu, bir şeyimiz?
Vallahi şu an dediğim gibi hani şeyler bu, sorunlar bu. Her zaman dediğimiz gibi e, dile getirilmesini istiyoruz. Mesela bu şeyde, mecliste ben bekliyordum, yani Tekirdağ Büyükşehir Meclisi'nden bahsediyorum. Bekliyorum bu otobüslerin sorulmasını. Bekledim yani.
Hı hı.
Kayıplar nerede diye. Soramaz mıydık? Bu kadar zor olmamalı sormak.
Ha, İnşallah Çorlu il olsun ya. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Başka türlü olmayacak. Bunu görüyorum. Çok net görüyorum yani.
Şimdi il olmak tabii ki o farklı bir şeye geçiyor.
Ya o, o da hani olacağını düşünmüyorum diyeceğim de. Ama Çorlu'da bakın çok İşte hem vekiller çalışacak.
Olabilir. Ama bunun için de vekiller işte çalışması gerekiyor yani.
Ticaret Sanayi Odası Başkanı İzzet Volkan ilk e, başkan seçildiği günden bu yana e, Çorlu'nun il olması için mücadele edeceğini söylüyor ve ediyor da. Yani çok görüyorum, çok da güzel de çalışıyor zaten.
Hı hı.
Ama ya tabii bir sürü altında başka şeyler olduğunu da biliyoruz. Bilmemize rağmen ben Çorlu il olmadan Çorlu'nun sorunlarını çözebileceğine inanmıyorum. Bu hep böyle oldu. Tekirdağ'da, Tekirdağ'dan buraya baktığınızda Çorlu hakikaten e, üvey evlat muamelesi gören bir ilçe konumunda. E, yani e, Çorlu olarak o senin dediğin gibi Çorlu ilçe, yani Çorlu Belediye Başkanı e, gerçekten büyükşehire karşı konuşacak.
Hı hı.
E, konuşması için de vatandaş da vatandaş da e, belediye başkanını sıkıştıracak.
Belgeleriyle, bilgileriyle.
Bu iş böyle. Vatandaş gidip belediye başkanı sıkıştırmazsa bu işin olacağı falan yok.
Şimdi vatandaş tabii ki birebir gidip belediye başkanı sıkıştırabilme gibi bir şeyi kendisine bulamayabilir.
Yok.
Vatandaş ne yapacak? Bir kere arada şöyle, arada bizler varız.
Niye bulamasın?
Medya var.
Tamam, her neyse yani bir şekilde sıkıştıracak.
Heh. Sonra meclis, meclis üyeleri var.
Ben hani gidip de onun sıkıştı böyle tutup böyle değil.
Biz, ha. Şimdi meclis üyeleri var. Şimdi seçtiğimiz meclis üyeleri şeyde, Çorlu Belediyesi'nde.
Evet.
Siz Çorlu Belediyesi'ne göndermiş olduğunuz meclis üyelerini işte dediğiniz gibi sıkıştıracaksın. Kardeşim benim sorunum bu. Sen bununla ilgili çalışma yap.
Hı Hı hı. Takip ediyorum diyeceğiz.
Sen bununla ilgili işte önerge ver. Bu dediğim gibi her zaman bunu söylüyorum. Bu e, hiç zor bir şey değil. Meclis üyelerinin zaten görevi bu. Meclis üyeleri, halkın seçtiği kişiler halka çalışmak zorunda. Bu kadar net.
Evet, aynen öyle. Efendim yavaş yavaş toparlayacağız. Metin Algüç, Çorlu yöneticilerin değerli olması için halkın temsilcisi seçilmesi lazım. Yönetici seçilirken aklına, tecrübesine, halkla olan dayanışmasına bakılmıyor ki yönetici seçilirken parasına, kimi temsil ettiğine, bir dakika. Nerede?
Emir eri, emir eri olmasına bakılıyor.
Ha, ve emir eri olmasına bakılıyor. Yöneticiler değerli değil, değersizlik üzerine saygılar.
Çok güzel bir tanım.
Ee, evet, Atilla Atikup Çetinkaya yıllardır açama, açmadıkları için tamamen kapanmış. Açılması için iş e, makineleri gerekiyor. Onunla da uğraşmıyorlar. elli künk ile düzelir bu sorun demiş.
Nasıl yani iş makinesi gelmedi mi? İş makineleriyle bu çözülecekse çözüm var demek ki.
Açılması için öyle. Aa, ben de şimdi oku, iş makineleri gerekiyor.
İş makineleri gerekiyor.
Onunla da uğraşmıyorlar. elli künk ile düzelir burası diyor yani.
E tamam, altyapı işte dediğim gibi abidik gubidik işlerle uğraşacağımız ilk önce altyapının sorunlarını bir tespit edelim.
Tabii.
Nerede sorunumuz var, ne yapıyoruz? E, ondan sonra hani takları tukları yapmaya başlayalım.
Aynen. Ee, Erdoğan Çakır, hayırlı yayınlar. Devrim T V'nin güzel insanları Hatip Maysen, sevgiler, saygılar.
Teşekkürler.
Bizden de öyle. Ee, Abdurrahim Yıldırım, Sema Nur Hanım meclis üyelerinin büyük çoğunluğu bir yazılı önerge vermekten aciz, ortak çalışıyor belediye, belediye ile. Ahmet Sarıkurt muhalif olan bir benim gazeteci olarak, Ahmet Sarıkurt'a muhalif olan bir benim gazeteci olarak tetikçileri aracılığıyla tehdit ve her türlü pisliği yapıyor demiş ee, sevgili Abdurrahim.
Yok, yapmıyordur canım, Sayın Başkanımız öyle bir şey yapmıyordur herhalde.
Ee, yani tabii bilmiyorum, hani kendi aralarındaki bir meseledir muhtemelen ama yani Ahmet Sarıkurt'a muhalif değiliz.
Bilemiyoruz tabii.
Biz Çorlu Belediye Başkanı'na e, muhalif de değiliz. Biz sadece yanlışları ve eksikleri söylüyoruz. Olması gerektiği gibi yapıyoruz. Yani biz basın olarak bu eksiklerin bir an önce, işte depremle ilgili bizim en öncelik birinci gündemimiz deprem. E, Devrim Medya ailesi olarak, çünkü e, sağlık olmadan yaptığınız, çünkü yaptığınız her şey yıkılabilir her an.
Hı hı. Hı hı.
Yani o tak yıkılabilir mesela, hani ben en basiti, hani o tak yıkılabilir oradan.
<laughs> Evet, evet.
E, ne kadar depreme dayanıklı yaptığınız o takı merak ediyorum mesela.
Bir de yani o şimdi gene <laughs> ferforjeden yapılıyor taklar. Acaba hani bizim kendi atölyemizde mi yapılıyor? Çorlu Belediyesi'nin bir atölyesi var.
E, yapıyorlar, çok güzel işler yapıyor, bilmiyorum ama orada yok yok.
O orada mı yapılıyor? Yoksa hani bir firmaya mı e, bu verildi? Hani o da bir şey.
Çok güzel işler yapıyor Çorlu Belediyesi'nin, bak onu da hemen söyleyelim.
Hı hı.
Hakikaten çok güzel atölyede işler çıkıyor e, Sema Nur Hanım.
Hı hı.
Ben çok takdir ediyorum hani yaptıkları birçok, ha, çok yetenekli arkadaşlar çalışıyor orada.
Güzel. Bizim dönemimizden de biliyorum. Çok e, detay ve güzel çalışıyorlardı.
Ben çok takdir ediyorum, evet.
Ya bir de e, tabii hani bu konuda çok konuşamadık ama e, geçen gün e, hani medyada da gördüğümüz bu martılara cezalar gelmeye başladı. E ne olacak şimdi?
Hı hı.
Yani sorumluluk kimde? Şimdi bu cezaları gelen vatandaş kime, e, ya nasıl ödeyecek, nasıl, yani ne için ödeyecek? E,
Ceza yazıyorlarsa elbette vardır. Onu da açıklamışlardır. Yani o yazılan cezada açıklanmıyor mu?
ama hani başkan orada dedi ya sorumluluk bize ait değil şirkete. Şimdi yani şimdi diyelim ki ben Martı'ya bindim gidiyorum, bana ceza kesildi. E benim suçum değil ki, bu Martı burada varsa ben bunu kullanacağım. Bana o yetki verilmiş, protokolü işte Martı'ya binmeden e, tıklıyorum, imzalıyorum. E, sen o zaman bana ceza kesiyorsan burada bir e, gene yönetimsel bir sıkıntı var, bir karmaşa var. Yönet, yani bazı kurallar belirlenmeden sen martıları sokağa salıyorsan bu cezayı da vatandaş niye ödesin ki? Ya belediyeye rücu edecek ya şirkete rücu edecek. Öyle değil mi?
O zaman vatan...
Çünkü yani bir şeyiniz yok, kurallarınız yok Martı ile ilgili. Sadece bir Ozansa diyorsunuz ki işte şey mesela e, emniyetten ya da trafikten bununla ilgili e, şey aldınız mı? Bilgi aldınız mı? Olur aldınız mı? U K M E bununla ilgili size olur verdi mi? Bunlar olmadan paldır küldür biz martıları saldık sokaklara. E şimdi vatandaşlara ceza geliyor. E, bu vatandaş bu cezayı kime ödeyecek, nasıl ödeyecek, neden ödeyecek? Yani biraz yani bu, bu konuda çok fazla soru işareti var aslında.
Evet, artık programımızda toparlayalım. Ee, sevgili izleyenler şöyle biliyorsunuz artık sokakta sigara içmekte yasak pandemi sürecinde, yani belli caddelerde özellikle.
Hı hı.
Hani gerçi artık hepiniz alıştınız buna ama ben hemen kısaca geçeyim. Salih Omurtak Caddesi, Kumyol Caddesi, Şinasi Kurşun, Atatürk Bulvarı, Adnan Doğu Caddesi, Çamlıbel Caddesi, Cumhuriyet Parkı, Cumhuriyet Meydanı ve Atatürk Meydanı'nda sigara içmek yasak. Çünkü o maskeyi neden indirdin diye sorulduğunda sigara içiyordum muhabbeti var.
Bu da ama komik değil mi?
Çok komik.
İşte ana caddede yasak, ara caddelerde serbest. O zaman ara caddeyi, işte sigara içen için konuşuyorum ben, hani kullanmadığım için e, ana cadde, Omurtak'a geçip ara caddeye geçince
Çok. Çok komik. Evet, aynen aynen. Ay başka caddeler de var. Mesela o caddeye girdiğinde içebiliyorsun. Ama cadde köşede içemiyorsun.
işte onu diyorum. O zaman <laughs> mas şey sadece orada sorun yani, ana caddede sorun.
Çok saçma. Ama bugün saat on beşte ciddi tedbirler bekleniyor. Bakanlar Kurulu'ndan ne çıkacak çok merak ediyorum.
Yani inşallah hani e, halkın sağlığı için olumlu şeyler çıkar. E, kurallara uymak lazım. İşte maske, mesafe, hijyen.
Hı hı.
E, bunlara lütfen hani dikkat edelim. Bundan sonra çünkü belki daha kötü zamanlar bizi bekliyor gibi.
Son olarak yine Abdurrahim bir mesaj yazmış. Martı Kocaeli Spor'a büyük miktarda sponsor oldu. üç yüz bin liralar konuşuluyor.
Hı hı.
E, Çorlu'da ne alındı? Birilerinin cebine bir şeyler indirildi mi? Demiş. Vallahi bilmiyoruz ki Abdurrahim, varsa bir belge konuşalım.
Onu bilmiyorum.
Yani böyle bir şeyimiz yok, duyumumuz da yok.
Ama normalde hani şirketler bu tarz şeyleri yaparken mutlaka belli bağışlar olur.
Belge bir bağış yapar, bir bir şey yapar.
Hani bu bağışın nereye ve nasıl gittiği konusunda
Hani Kocaeli Spor mesela belediye orada izin vermiş ama o Kocaeli Spor'a destek olmuş mesela.
en azından e, spora gitmiş para.
Ha, aynen öyle.
Hani burada da aa, anladım ben, Abdurrahim şey soruyor herhalde. Burada da böyle bir para var mı? Para hani spora mı gitti, nereye gitti?
Alın. Evet.
Yani sorulabilir tabii.
Erdoğan Çakır, martıları kullanacak altyapımızı göremiyorum. Araştırmalarıma göre yolda yasak kullanmak bunları.
Tamam, yolda yasak ama kaldırımda e, serbest.
Tabii.
Aa, bu arada bu arada Abdurrahim şey demiş, Ergene Belediye Başkanı Rasim Yüksel'in hepinize selamları var.
Kaldırımda da mı ser yasak? Uçsun o zaman martılar.
Durumu gayet iyi. Teşekkür ederiz.
Aleykümselam.
Başkanım valla çok dua ettik. Ee, Allah bir daha göstermesin. Yani hiç kimseye göstermesin. Tekrar geçmiş olsun. Yürekten e, yine şifalar diliyoruz. Sağlara dönmenizi diliyoruz. E, Metin Algül, bence yöneticiler seçilirken neye önem veriliyor? Onunla ilgili sorun çözülürse sorun da çözülür. Sorunlarla alakası olmayan ahbap çavuş ilişkisiyle çözülmez, halk ne yapsın? Evet, e, Doğaz Martı adı üstünde havada kullanacağız. Ben ben bir tane bir şey paylaşmıştım, gördün mü sosyal medyada, hani böyle pale işte martı gibi bir şey havada uçuyor falan.
Keşke onu yapabilsek değil mi? Evet. Tamam, o, bence onu değerlendirelim şimdi.
E, a- aynen öyle. Efendim e, çok teşekkür ediyoruz. Biz de bugün izlediniz, dinlediniz, paylaştınız, katkı sağladınız. Efendim yorumlarınıza destek verdiniz. Her birinize ayrı ayrı e, şahsım adına ve Devrim Ailesi adına teşekkür ediyorum.
E, biz sizi özlemişiz. E, bir haftadır karşınızda yoktuk. E, ama görülen o ki sizler de bizi özlemişsiniz. Bu yüzden hani çok güzel bir program olduğunu düşünüyorum. İnşallah e, Çorlu'daki sorunlarımız da bir an önce çözüme ulaşır. E, tabii hani başlık olarak atletmek istemiyorum ama şu deprem çalıştayı lütfen bir an önce bir hızlandıralım. E, fuzuli şeylere para harcamayalım. Önceliklerimiz farklı, öncelik sorunlarımız farklı. Çorlu sorunlarını artık e, Tekirdağ'da bol bol konuşalım ki e, çözümlerini de isteyelim. E, ben Semanur Saygın Özay, e, bizimle olduğunuz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere inşallah.
Efendim Cuma günü yine Devrim Web T V'de olacağız. Saat yine on birde. Yine Sema, İnşallah tabii aksilik olmazsa e, hep birlikte olacağız.
İnşallah.
Sizler de lütfen not edin bir yerde. E, randevunuza geç kalmayın. Hoşçakalın.